Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, metin tahlili derslerimizden bir tanesiyle daha bir aradayız. Bu dersimizin içeriğinden önceki derslerimizde bahsetmiştik. Okuduğumuz metin Kısasu'n-Nebiyyin lil Atfal idi. Ve bu metnimizin içerisinde manadan ziyade metnin tahliliyle ilgilendiğimizden bahsetmiştik. Yani cümle yapıları, kelime yapıları ve kelimelerin cümle içerisinde geldikleri yere göre değişen anlamları ile alakalı e, konuşuyorduk. Bu dersimizde bu minvalde olacaktır. Önceki derslerimizde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan bahsettik. Onun Allah'ı arayışından ve kavmi ile arasındaki tartışmalardan, münakaşalardan bahsetmiştik. Bugün de Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın e, bulunduğu bölgedeki Melik ile karşılaşmasını e, ve onun ile arasındaki e, bir diyaloğu işleyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Emâmel Meliki. Melik'in önünde Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Kâne fil medineti melikun kebirun cidden ve zalimun cidden. Kâne nedir? İdi veyahut da ıdı manası katan bir nakıs fiildir. Ve ismin ref, haberini ise nasb yani fetha kılar. Burada kâne fil medineti, Medine şehir demek, yani şehirde var idi. Burada fi harfi cerdir ve harfi cerin görevi neydi? Başına geldiği ismin sonunu cer, yani ilk olarak anlamamız gereken esre kılardı. Kâne fil medineti, şehirde var idi. Ne melikun, bir melik vardı. Burada bakın melik kâne fiilinin ismi olduğundan dolayı ref yani zammeli olarak okundu. Fil medineti ise kâne fiilin neyidir? Haberidir. Kâne fil medineti melikun, bu şehirde bir melik vardı. Öyle melik ki kebirun cidden. Burada öyle manası vermemizin sebebi nedir? Kebirun isminin melikun ismine sıfat olarak gelmesidir. Burada önceki derslerimizde de neyden bahsetmiştik? Sıfat ile mevsuf arasında üç tane ilişki söz konusuydu ve bu üç ilişkinin birbiriyle uyumlu olması gerekiyordu. Yani sıfat ile mevsuf bu üç hususta birbirlerine uyumlu olmaları gerekiyordu. İlk uyumluluk neydi? Müzekkerlik ve müenneslik hususunda bir uyumluluktu. Burada melikün müzekker, ona gelen sıfatımız da müzekker, kebirun olarak geldi. Daha sonrasında marife ve nekrelik hususunda bir uyumdu. Burada melikün ismi nekre, kebirun ismi de yine aynı şekilde nedir? Nekredir. Bir diğer husus da i'rab hususunda bir uyumdu. Melikün ismi zamme olarak geldi. Çünkü kâne fiilin neydi? İsmiydi. Bu yüzden ref yani zammeli olarak geldi. Ve buna gelen sıfatımız da yine aynı şekilde ne olarak gelir? Zammeli olarak gelir. Melikun kebirun cidden. Cidden büyük bir melik var idi. Ve zalimun cidden ve zalim bir melik var idi. Burada vav nedir? Bir atıf harfidir ve zalimin kelimesini geriye atfeder. Yani nereye? Kebirun kelimesini atfeder. Yani öyle melik ki büyük, daha ne? Ve daha zalim bir melik. Burada atf harfiyle geriye atfettiğimiz için kendisi de yine aynı şekilde nedir? Ref olarak okunmuştur. Evet, devam ediyoruz. وَكَانَ النَّاسُ يَسْجُدُونَ لِلْمَلِكِ. Burada bakın yine kâne karşımıza çıktı. En-nâsu. Burada bakın kâne fiilinin ismi konumuna nas kelimesi geldiği için bu sefer de nas kelimesini ref olarak okuyoruz. Ve kânen nâsu insanlar idi. Ne idi? Yescudûne secde ediyorlar idi. Kime? Lil meliki, melike. Burada yescudûne nedir? Bir fiildir. Fiili mazidir. E, fiili muzaridir. Özür dilerim. Mazisi ise nedir? Secede, muzarisi yescudü. Mazide aynel fiili fethalı, muzaride aynel fiili zammeli olduğu için bu fiilimiz hangi baptandır? Birinci baptandır. Sülasi mücerret bir fiildir. Yescudûne secde diyorlar idi. Kime? Lil meliki. Melike. Burada bakın bir lam harfi ceri gelmiş Melik ismimizin başına ve meliki diye cer okumamıza sebebiyet vermiş. Evet, devam ediyoruz. وَسَمِعَ الْمَلِكُ اَنَّ إِبْرَاهِيمَ يَسْجُدُ لِلّٰهِ وَلَا يَسْجُدُ لِأَحَدٍ. وَسَمِعَ işitti. Semi'a nedir? Bir fiildir. Fiili mazidir. Sülasi mücerret bir fiildir. Muzarisi ise nedir? Semi'a yesma'u. Burada E, mazide aynel fiilimiz esreli, muzaride aynel fiilimiz fethalı olduğu için bu fiilimiz hangi baptandır? Dördüncü baptandır. Ve semi'a işitti. Kim? El meliku, melik. Burada el meliku nedir? Bir isimdir. İsim olduğuna dair alametimiz nedir peki burada? Başına gelen elif lam takısıdır. Bir şeyin, bir kelimenin isim olduğunu biz ya başında elif lam takısı olduğunda anlarız veyahut da başına e, harfi cer geldiğinde anlarız. Çünkü bunlar onun isim olduğuna dair alametlerdir. Ve semi'a işitti. Kim? Bakın burada kim sorusunun cevabı ne oluyordu? Biz her zaman söylüyorduk. Önceki derslerimizde de fail oluyordu. Yani özne. Ve semi'al meliku, melik işitti. Neyi? Enne muhakkak ki İbrahim'e, İbrahim aleyhisselam yescudu, secde ediyor. Kime? Lillahi, Allah'a. Burada enne nedir? Hurufu müşebbehe bil fiil dediğimiz edatlardandır. Peki bu edatların görevi nedir? İsmini nasb, haberini ise ref kılar, yani zamme kılar. Bakın kânede nasıldı? Kâne ismini de ref, haberini nasb, enne, inne ve hurufu müşebbehe ise ne yapıyordu? İsmini nasb, haberini ref, yani tam tersini yapıyor. Burada enne edatımızın ismi İbrahim aleyhisselam olduğundan dolayı İbrahim'e son harfini nasıl okuduk? Fethalı olarak okuduk. Muhakkak ki İbrahim aleyhisselam nedir? Yescudu, secde eder. Burada secede, yescudu yine aynı şekilde fiili muzari bir fiilimiz ve sülasi mücerrettir. Aynı zamanda birinci baptandır. Tıpkı nasara yen suru gibi. Secede, yescudu. Secde ediyor. Kime? Lillahi, Allah'a. Burada da bakın Allah lafzının başına lam harfleri geldiğinden dolayı sonunu nasıl okuduk? Esre olarak okuduk. Lillahi, Allah için secde ediyor yani. Ve la yescudu, ve secde etmiyor. Kime? Li ahadin, başka hiçbir kimseye secde etmiyor. Fegalibe, sinirlendi, gazaplandı. Kim? El meliku, melik. Burada galibe nedir? Bir fiildir. Sülasi mücerret bir fiildir. Aynı zamanda fiili mazidir. Muzarisi ise nedir? Galibe yagtabu idir. Yani mazide aynel fiilimiz esreli, muzaride aynel fiilimiz fethalı olduğu için bu fiilimiz hangi baptandır? Dördüncü baptandır.
Fegalibel meliku, melik sinirlendi, gazaplandı. Daha ve talebe, talep etti yani çağırdı, istedi. Kimi? İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ı. Burada talebe nedir? Bir fiildir. Muzarisi yatlübüdür. Mazide aynel fiili fethalı, muzaride aynel fiilimiz dammeli olduğu için bu fiilimiz hangi baptandır? Birinci baptandır. Ve bu fiilimizin faili nerededir? Tahtında yani altında gizli olan hüve zamirdir ve bu hüve zamiri nereye racidir? El meliku kelimesine racidir. Yani buradaki failimiz de altındaki hüve zamiridir. Ve câe İbrahimu, İbrahim aleyhisselam geldi. Ve kâne İbrahimu, İbrahim aleyhisselam idi. Neydi? La yehâfu, korkmuyor idi. Ahaden, hiçbir kimseden korkmuyor idi. Burada e, la yehâfu, yehâfu nedir? Bir fiildir. E, faili tahtında gizli olan hüve zamirdir. Nereye raci? İbrahim aleyhisselama raci. Mef'ulü ise ahaden kelimesidir. La yehâfu ahaden, İbrahim aleyhisselam kimseden korkmuyordu. İlla ancak korkuyordu. Kimden? Allah Allah'tan korkuyordu. Kâlel meliku, Melik dedi ki, burada kâle nedir? Bir fiildir. Fiil mazidir. Ee, kâle illetli bir fiildir. Yani illetli olarak saydığımız fiillerdendir. Peki kâle fiilin aslı nedir? Kavele idi. Peki nasıl kâle oldu? İllet harfimiz müteharrik yani harekeli, makabli yani illet harfinden bir önceki harfimiz meftuh yani fethalı olduğundan dolayı illet harfimizi elife kalbediyoruz. Yani çeviriyoruz ve kâle olarak okuyoruz. Kâle buyurdu kim? El melikü, melik. Ne dedi? Men rabbuke ya İbrahim. Men kimdir? Rabbuke senin Rabbin. Ya İbrahim, ey İbrahim senin Rabbin kimdir? Burada men nedir? Haberdir. Rabbuke ise nedir? Müptedadır. Burada men mukaddem e, haber, Rabbuke ise muahhar müptedadır. Men Rabbuke, senin Rabbin kimdir? Ya İbrahimu, ey İbrahim.
Kale İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam cevap olarak şöyle dedi. Rabbiyallahu, benim Rabbim kimdir? Allahu, Allah'tır. Kâlel melikü, Melik de bunun üzerine dedi ki Menillahu ya İbrahim, men kimdir? Allahu, Allah, ya İbrahim. Ey İbrahim, Allah kimdir? Kâle İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam da cevap olarak şöyle dedi. Ellezî yuhyi ve yumitu. Ellezî, o öyle bir kimsedir ki yuhyi, diriltir yani can verir, ve yumitu, ve öldürür. Kâlel meliku, Melik dedi ki ene uhyi ve umitu. Ben de yine aynı şekilde can verir ve can alırım yani öldürürüm. Ve da'a, çağırdı kim? El melikü, Melik. Kimi çağırdı? Racülen, bir adamı çağırdı. Bakın burada da'a nedir? Bir fiildir. Fiil mazidir. Ee, muzarisi ise nedir? Yed'u'dur. Da'a yed'u. Mazide aynel fiilimiz fethalı, muzaride aynel fiilimiz dammeli olduğu için bu fiilimiz hangi baptandır? Birinci baptandır. Ve bu fiilimizin faili yani öznesi nedir? El meliku ismidir. Bakın fail olduğundan dolayı bu ismi biz nasıl okuduk? Dammeli yani ötreli olarak okuduk. Ve da'al meliku, melik çağırdı. Kimi? Racülen, bir adamı çağırdı. Burada racülen kimi sorusunun cevabı olduğundan dolayı fethalı okuduk ve meful olduğunu anladık. Bir adamı çağırdı ve katelehu, ve o adamı öldürdü. Burada katele nedir? Bir fiildir. Sülasi mücerret bir fiildir. Fiili mazidir. Muzarisi ise yaktülüdür. Mazide aynel fiili fethalı, muzaride aynel fiili tammeli olduğu için bu fiilimiz hangi baptandır? Birinci baptandır. Ve da'a raculen, ve melik bir adam daha çağırdı. Ahara. Burada ahara başka, diğer manasında. Yani diğer başka bir adamı da çağırdı melik. Ve terakehu, ve onu ise terk etti. Yani onu öldürmedi. Terake de burada bir fiildir. E, muzarisi ise yetruküdür. O adamı ise öldürmedi. Yani onu terk etti. Ve kâle, ve dedi ki ene uhyi ve ümitu. Ben diriltirim, can veririm ve öldürürüm dedi.
Kateltu raculen, kateltu burada nedir? Mazi bir fiildir. E, ve nefsi mütekellim vahde dediğimiz şu kısma denk düşmektedir. Yani kateltu, ben öldürdüm. Kimi? Racülen, bir adamı. Ve teraktu raculen âkhara. Burada âkharayı biz takdir edebiliriz. Ve teraktu, terk ettim, racülen adamı, âkhara diğer adamı ise terk ettim. Yani onu ise öldürmedim. Ve kânel meliku, melik idi. Nedir idi? Beliden cidden, çok ahmak biriydi. Yani burada e, İbrahim Aleyhisselam'ın söylediğiyle birbirine uyuşmayan bir misal veriyor ve o hareketleri e, işliyor Melik. Beliden ahmak demek. Ve kânel meliku beliden cidden. Bu melik cidden ahmak biriydi. Ve kezâlike kullu müşrikin. Yine aynı şekilde bütün müşrikler ahmak idi. Fekale İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam dedi ki lil meliki, melike. Bakın burada Melik isminin başına lam harfi gelmiş ve Melik isminin sonunu cer yani esreli kılmış. Fekale İbrahimu lil meliki, İbrahim Aleyhisselam Melike dedi ki fe innallâhe, muhakkak ki Allah ye'ti, getirir neyi? Bişşemsi, güneşi. Burada ye'ti fiili normalde geliyor manasındadır. Ancak ba harfi ceriyle kullanıldığında getirmek manasındadır. Fe innallâhe ye'ti bişşemsi, muhakkak ki Allah güneşi getirir. Nereden? Minel meşriki, doğudan getirir. Fe'ti biha, ve o güneşi götürür. Nereden? Minel mağribi, batıdan. Şimdi başa dönelim. Fe innallâhe, burada inne yine aynı şekilde huruf-u müşebbehe bil fiil dediğimiz kısımdandır ve ismin nasb haberini ise ref kılar. İnnallâhe, burada Allah lafzı inne edatının ismi olduğundan dolayı nasb olarak okundu. Yani fethalı olarak okundu. Muhakkak ki Allah nedir? Ye'ti bişşemsi. Güneşi e, getirendir. Nereden? Minel, minel meşriki, doğudan getirendir. Yani doğudan doğuran. Fe'ti biha minel mağribi, batıdan ise batırandır. Bunu duyunca fetehayyara, şaşkına döndü. Hayret içerisinde kaldı. Veyahut da şaşırdı. Kim? El meliku, melik. Ve sekete, ve sükût etti. Yani sustu.
Burada tahayyara nedir? Bir fiildir. Yine aynı şekilde sülasi mezit bir fiildir. Ve tahayyara yetahayyaru tahayyuran. Yani hangi baptandır? Tefaul babındandır. Tekelleme yetekellemu tekellümen gibi. Devam ediyoruz. Ve hacile utandı kim? El melikü melik ve ma vecede ve bulamadı. Neyi? Cevaben cevabı. Yani buna verebilecek bir cevap bulamadı. Daha öncesindeki örneğine, yani diriltme ve öldürme örneğine kendisi aklınca bir takım şeyler getirdi. Ancak İbrahim Aleyhisselam'ın vermiş olduğu bu örneğe hiçbir cevap bulamadı. Evet kıymetli arkadaşlar, bu dersimiz buraya kadardı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.